Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mutlak Başarı serisinin matematik soru bankalarına birlikte göz atacağız. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara özel hazırlanan kitaplarımızdan L G S Matematik Soru Bankası'nın içerisine birlikte göz atalım. Mutlak Başarı serisinde yer alan tüm kitaplarımızda olduğu gibi bu kitabımızda da akıllı tahta uyumu bulunmaktadır. Aynı zamanda öğrencilerimiz yapamadıkları, çözemedikleri ya da zorlandıkları bir soruyla karşılaştıklarında mobil video çözüm uygulaması sayesinde bu soruların cevaplarına kolaylıkla erişebilirler. L G S Matematik Soru Bankamızın içerisinde beceri temelli beş yüz on beş soruya yer verilmiştir. İçeriğine göz atacak olursak, içindekiler kısmından da göreceğimiz üzere tüm matematik konularına yer verilmiştir. Aynı zamanda cevap anahtarları arka kısımda yer almaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın benimsemiş olduğu en son sınav anlayışına uygun şekilde hazırlanmıştır kitabımız. Görsellerden, grafiklerden yararlanıldığını görüyoruz. Sizlerin analiz, sentez ve yorumlama becerilerinizi ölçecek testlere yer verilmiştir. Biliyorsunuz matematik dersinde çok soru çözmek önemli. Fakat sınav anlayışını benimsemiş bir kaynaktan, sizi başarıya ulaştıracak bir kitaptan soru çözmek çok daha önemli. Sizler de başarıya ulaşmak istiyorsanız muba yayınları nokta com'u mutlaka ziyaret etmelisiniz. Hepinize sağlıklı günler ve okul hayatınızda başarılar dileriz.